Selamlar herkese, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binance borsasının düzenlemiş olduğu yeni Öğren Kazan etkinliğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu etkinliğe katılarak 10.000 sterlinlik ödül havuzundan payımızı alacağız. Bildiğiniz üzere Binance bu aralar çok sık Öğren Kazan etkinlikleri gerçekleştiriyor. Geçen gün de yine bir Öğren Kazan etkinliği düzenlemişlerdi ve katılan arkadaşların hesaplarına ödüller yattı. Eğer siz de katıldıysanız ödül merkezinden ödülünüzü nakite çevirmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer 14 gün içerisinde bu parayı nakite çevirmezseniz maalesef ödülünüz geçersiz sayılıyor. Bunu unutmayın. Bunun dışında Bitexen borsasının düzenlemiş olduğu airdrop etkinliği de hala devam ediyor. Kayıt olduğunuz ve gerekli görevleri yerine getirdiğiniz takdirde 20 Bitexen token kazanmaya devam ediyorsunuz. Ayrıca her referansınız için de 20 Bitexen token kazanıyorsunuz. Kanalımda bununla ilgili sıkça video var. Bu videonun sonuna da eklemiş olacağım. Dileyen arkadaşlar izleyerek Bitexen airdrop'una da katılabilirler. Şimdi etkinliğimize geçelim. Etkinliğimizi ben Telegram hesabımızda bu şekilde paylaştım arkadaşlar. Dediğim gibi ödül havuzumuz 10.000 sterlin değerinde ve herkese eşit şekilde BNB dağıtılacak. Yani diğer öğren kazan etkinliklerinden biraz farklı aslında. Hızlı olan kazanıyordu ancak bunda bir ödül havuzu var ve bu ödül havuzundan herkes pay alacak. Burada bir form paylaştım arkadaşlar. Bu forma tıklayacaksınız ve bu forma tıkladıktan sonra açılan sayfada mail adresinizi gireceksiniz. Binance UID'nizi gireceksiniz. Daha sonrasında testi doldurmanız gerekiyor. Testin cevaplarını ben bu videoda ve Telegram kanalımda sizlerle paylaşacağım. Etkinliğe 2 Eylül'e kadar katılabiliyoruz ve ödüllerimiz ise sınav bittikten sonraki 2 hafta içerisinde yatıyor arkadaşlar. Şimdi forma tıklayalım ve etkinliğimizin sayfasına gidelim. Etkinliğimizin sayfası bu şekilde arkadaşlar. Etkinliğimizde 25 soru var arkadaşlar ve 100 puan üzerinden değerlendiriyor. 90 puandan yüksek alanlar eşit bir şekilde 10.000 sterlini paylaşacak arkadaşlar. Ödül havuzundan vesaire bahsediyor. Zaten bunları söylemiştik. Sınav sırasında zaman sınırı yok. Yani cevaplarınızı işaretledikten sonra kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Buraya e-posta adresinizi giriyorsunuz ve daha sonrasında Binance ID'nizi istiyor sizden. Buraya da Binance ID'nizi girmeniz gerekiyor. Eğer bilgisayardan katılıyorsanız buradaki linke tıklayarak kolaylıkla Binance ID'nizi alabilirsiniz. Mobil uygulamadan almanız gerekiyorsa da insan ikonunun orada hemen zaten yer alıyor. Kolaylıkla bulabilirsiniz. Şimdi ben bu adımları geçeyim ve cevapları sizlerle paylaşayım. Cevapları eğer isterseniz videoda izleyerek doldurabilirsiniz veya Telegram kanalımda dediğim gibi paylaşmıştım. Telegram kanalıma da dahil olarak buradan cevapları alabilirsiniz. Bütün etkinlikleri öğrenir öğrenmez Telegram kanalımda paylaşıyorum. Daha sonrasında videosunu çekiyorum. Videosunu çekmek, editlemek biraz zaman alabiliyor. Telegram kanalıma katılırsanız etkinliklerden daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bütün öğren kazan etkinliklerinin Da Telegram kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Katılmanızda sizler için yarar var. Evet arkadaşlar, soruların sayfası bu şekilde. Ben şimdi soruları cevaplandırdım. Dileyen arkadaşlar videoyu durdurarak buradan cevaplara bakabilirler veya isteyenler dediğim gibi Telegram kanalımdan da cevaplara ulaşabilirler. Telegram kanalımın linki de açıklamalar kısmında olacak. Şu şekilde sizlere cevapları göstereyim. Cevaplar bu şekildeydi arkadaşlar. Bu videonun da böylece sonuna gelmiş olalım. Daha fazla airdroplardan, borsaların kullanım rehberlerinden, kripto paralarla ilgili her türlü bilgilendirici içerikten haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.